iki bin elli yıllarında yaşayan Gülin henüz üç yaşındaki küçük kardeşini oynatmaya çalışıyormuş. Gülin kardeşiyle oynarken ayağı birden kaymış, yere düşmüş. Ayağı burkulduğu için canı çok acıyormuş. Evde kardeşinden başka kimse yokmuş. Evdeki robotları Rabiş'e seslenmiş. Rabiş, ayağa kalkamıyorum, canım çok acıyor. Hemen annemi buraya getir diyerek bağırmış. Rabiş talimatı alınca hemen okulda öğretmen olan Ece Hanım'ı ışınlayıvermiş. Ece Hanım tam okulda ders anlatırken bir anda kendini evde bulmanın şaşkınlığını yaşıyormuş. Ece Hanım, Rabiş, bu ne demek oluyor şimdi? Okuldan beni haber vermeden nasıl ışınlarsın? Öğrencilerim ne düşünür? Kaçtığımı zannederler diye kızgınlığını belirtmiş. Rabiş, acil bir durum var. Gülin çok zor durumda. Ona yardım edin, kızmayı bırakın, kızmayı bırakın hemen demiş donuk bir ses ifadesiyle. Ece Hanım şaşkınlığını ve kızgınlığını bir anda atıvermiş. Çünkü Gülin'in zor durumda olduğunu anlayınca Rabiş'e hak vermiş. Gülin, anne babamı ara, canım çok yanıyor, kalkamıyorum diye bağırıyormuş. Ece Hanım hemen eşini arayıp durumu anlatmış. Eşi beş dakika içinde uçan arabasıyla eve gelmiş. O da çok telaşlanmış. Hemen kızlarını doktora götürmeleri gerekiyormuş. Fakat Aylin ortalıkta görünmüyormuş. Telaşları bir kat daha artar. Anne baba küçük çocukları olan Aylin'i aramaya koymuşlar. Aylin'i bir türlü bulamıyorlarmış. Anne Ece Hanım Gülin'le uğraşırken baba Efe Bey de evi didik didik etmiş. Fakat bir türlü Aylin'i bulamamış. Gülin can havliyle ben kardeşimle oynuyordum daha biraz önce. Nereye gider demiş şaşkınlıkla. Baba Efe Bey hemen Gülin'i uçan arabasıyla hastaneye götürmüş. Doktorlar hemen muayene etmişler. Gülin'in ayağında kırık olduğunu tespit etmişler. Hemen tedavi makinesi adına verdikleri büyük bir makinenin içine Gülin'i yatırmışlar. Gülin'in tedavi makinesinde bir saat beklemesi gerekiyormuş. Efe Bey'in aklı Aylin'i bulamadığını söyleyen Ece Hanım'daymış. Gülin bir saat sonra tedavi makinesinden iyileşerek kalkmış. Ayağı çok iyiymiş. Hemen uçan arabalarıyla eve gitmişler. Ece Hanım telaş içinde evi didik didik arasa da hala Aylin'i bulamamış. Efe Bey de ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette kala kalmış. Sevim nereye gidebilir ki diye düşünmüş. Hemen robot Rabiş'i çağırmış. Rabiş, Aylin'i gördün mü? Onu bulamıyoruz. Nerede olabilir diye sormuş. Rabiş, efendim durun kameradan bakayım deyip üzerindeki kamera görüntülerini incelemiş. Efendim Aylin, ben Gülin ile uğraşırken kapıyı açıp gitmiş. Kapının önünde görüntüsünde gariplik olan biri var. Başında iki anten, gözleri size göre büyükçe, burnu kamera gibi, ağzı da yok denecek kadar küçük biri diye bilgi vermiş.
Efe Bey, bu kim olabilir sence? Senin gibi robot olabilir mi diye sormuş. Rabiş biraz arkadaşlarının resimlerini taradıktan sonra, efendim bizim buna benzer bir arkadaşımız yok demiş. Efe Bey, aman Allah'ım kim bu diye iyice telaşlanmış. Rabiş hemen tekrar araştırmaya koyulmuş. Rabiş, ben diğer arkadaşlarla sinyalleşeyim, sorup öğreneyim. En yakın cevabı bulabiliriz sanırım. Şu kapıda en son Aylin'in yanında olan varlığın da resmini onlara göndereyim demiş. Bir süre uğraştıktan sonra, efendim bu dünya üzerinde çok sık olmasa da görülen bir uzaylıymış. Bu uzaylılar özellikle çocukları götürüp kendi bilgileriyle büyütüyorlarmış. Sonra da onları dünyaya getiriyorlarmış. Dünyayı ele geçirmek için bu insanları kullanıyorlarmış. Özellikle zeki ve küçük çocukları götürüyorlarmış, demiş. Efe Bey, Ece Hanım iyice telaşlanmışlar. Ne olacak şimdi? Gülin'i nasıl kurtaracağız bu uzaylıların elinden? Diye üzüntüyle söyleniyorlarmış. Rabiş, ay yeter söylendiğiniz. Bu çözüm değil. Ben arkadaşlarla tekrar sinyalleşeyim. Beraberce bir çözüm yolu bulalım. Hem bu uzaylılar dünya için iyi şeyler düşünmüyorlar anlaşıldı deyip arkadaşlarıyla tekrar haberleşmeye koyulmuş. Merakla bekleyen anne, baba ve Gül'in bir saate yakın Rabiş'ten bir haber almayı umutla beklemişler. Bir saat sonra Rabiş, efendim bunlar çok tehlikeli uzaylılarmış. Bu biraz gizli bir bilgi ama sizden sır çıkmaz. Bunlarla bizim arkadaşları üreten insanlar bayağı uğraşıyorlarmış. Hatta arkadaşlardan bazılarını bu iş için kullanmışlar. Ama arkadaşlar çok feci bir şekilde parçalanıp yok olmuşlar. Bunların elinde korkunç silahlar varmış, dedi. Efe Bey, olsun. Onlar Aylin'i kendi gezegenlerine götürmeden yerlerini öğrenmeliyiz. Lütfen. Ben çocuğum için her şeyi yaparım demiş. Ece Hanım, ben de yaparım. Yeter ki Aylin'e tekrar kavuşayım diyerek gözleri dolu dolu olmuş. Rabiş, bakın bunlar çok gizli bilgiler. Yani aslında bunların dünyada konakladıkları yer biliniyormuş. Fakat çok tehlikelilermiş. Onun için bir şey yapamıyorlarmış. Siz ne yapabilirsiniz ki bu durumda demiş. Efe Bey, ben bir baba olarak her şeyi yapabilirim. Yeter ki senle arkadaşlarım bana yardım edin. Yol gösterin. Yerlerini bana söylerseniz ben bir plan yaparım demiş. Rabiş, ama bu çok tehlikeli. Canınızdan olabilirsiniz. Sizi de gezegenlerine götürebilirler. Ben sizi riske atmak istemiyorum demiş. Ece Hanım, ben hepsini göze alıyorum Rabiş. Ben de bir anneyim. Lütfen bize yardım et. Rabiş, tamam.
Arkadaşlar size yardım edecekler. Ben evde kalayım, Gülin'e göz kulak olayım demiş. Efe Bey Rabiş'e, senden ricam bunların yerini öğrendikten sonra bana aynı onlara benzeyen iki kostüm temin etmen. Bir de eğer varsa onların dilini konuşabileceğimiz çipleri bizim beynimize yerleştirmen. Gerisini ben hallederim demiş. Rabiş, elbette dediklerini temin ederiz. Fakat bu konuda uzman olan arkadaşlar da size yardım edecekler. Merak etmeyin demiş. Bir süre sonra Rabbiş'in uzman arkadaşları gelmiş. Efe Bey ve Ece Hanım'a uzaylıların görünüşüne benzeyen kıyafet şeklinde metal giysiler getirmişler. Kendileri de aynı giysiler giymişler. Efe Bey ve Ece Hanım'ın beynine uzaylıların dilini konuşabilmeleri için çip takmışlar. Ayrıca giysilerine kendi aralarında da haberleşebilecekleri küçük mikrofonlar yerleştirmişler. Fakat onların dünyadaki konakladıkları yerin gizli tutulması gerekiyormuş. En gelişmiş robot, "Efendim bunların yerini size söyleyemeyiz. Oraya ışınlanma yoluyla gideceğiz. Siz onların dünyada konakladıkları yeri asla öğrenemezsiniz. Fakat size orada yardım edeceğiz. Sizin gibi cesur insanlara yardım etmek istiyoruz" demiş. Efe Bey, "Tamam. Bizim için onların yerini bilmek önemli değil. Yeter ki kızımıza kavuşalım" demiş. Baş robot onların gözlerini kapamalarını istemiş. Gözlerini açtıklarında bembeyaz odalardan oluşan bir yere gelmişler. Baş robot, "Burası onların uzay gemisi. Şimdi çok dikkatli olun. Dikkat çekecek hareketlerden kaçının. Sürekli burayı izliyorlar. Çok sayıda oldukları için bizden şüphelenmezler. Ama siz gene de dikkatli olun" demiş. Efe Bey ve Ece Hanım ilk şoku atlattıktan sonra sormuşlar. Çocuklar nerede? Yani gezegenlerine götürecekleri çocuklar. Aylin'imiz nerede acaba demiş. Baş robot, "Bakın şu odalar var ya, işte orada üçer çocuk tutuyorlar. Onları uyutuyorlar. Şimdiden kendilerine benzetmek için bir takım ilaçlar veriyorlar. Usulca odanın camlarından içeriye göz ucuyla bakabilirsiniz. Fakat sakın gözünüzü dikip bakmayın, dikkat edin" diye tekrar uyarmış. Efe Bey ve Ece Hanım odaların pencerelerinden göz ucuyla bakmışlar. Zavallı çocuklar kendinden geçmiş bir vaziyette odada uyutuluyorlarmış. Fakat Aylin'i bir türlü görememişler. Onlar koridorda gezinirken uzaylı yaratığın onların odalara bakıp bir şey aradığını fark etmiş. Efe Bey ve Ece Hanım hemen birbiriyle konuşuyor gibi yapmışlar. Uzaylı da onlara selam verip geçmiş. Efe Bey ve Ece Hanım'ın kalpleri yerinden çıkacak gibi atıyormuş. Baş robot, Efe Bey ve Ece Hanım, bakın bir çocuk daha getiriyorlar. Dikkat edin, odaya nasıl gireceklerine bakın demiş. Aynı talimata diğer robot arkadaşlarına da vermiş. Ece Hanım ve Efe Bey dikkat çekmemek için uzaylıların dinlenmek için oturdukları odaya girmişler. Uzaylılar, bu sefer çok iyi iş çıkardık. Birçok akıllı güzel çocukları buraya getirebildik. Bunlar artık bizim askerimiz. beş on yıl sonra dünyayı ele geçirebiliriz tahminim.
Hem de bütün su kaynakları, madenleri, petrolü ve bir sürü insanıyla diye aralarında konuşuyorlarmış. Ece Hanım ve Efe Bey de dikkat çekmemek için konuşmalara katılıyorlarmış. Baş robottan bir mesaj gelmiş. Baş robot: Efe Bey, çocukların tutuldukları odaları ışıktan bir anahtarla açıyorlar. Bu anahtar sadece odaları açanın elinde var. Bu uzaylıdan o anahtarları nasıl alacağız bilmiyorum demiş. Efe Bey aynı zamanda uzaylılarla sohbete devam ediyormuş. Arkadaşlar, bu dünyalılar bizi yakalayacaklar diye benim ödüm kopuyor demiş uzaylı. O kadar kolay değil, ancak şu ilerideki makine odasındaki düğmeyi kapatırlarsa olur. O da imkansız. Bu odadan giren insanlar yanar kül olur. Ancak bizimki gibi dayanıklı giysileri olması gerekir ki bu da imkansız demiş gülerek. Ece Hanım, evet imkansız. Biz çok güçlüyüz. Bu insan denilen canlılar bize yetişemez demiş dikkat çekmemek için. Sonra Efe Bey, Ece Hanım öğrendikleri bu bilgileri baş robotta paylaşmışlar. Efe Bey, ben girerim o odaya. Hem o düğmeye basınca uzaylıları kolaylıkla yakalayabileceğiz, hem de çocukları tuttukları odaları açabileceğiz. Anahtara gerek kalmayacak. Enerjileri bu düğmeyi indirirsek bitmiş olacak demiş. Dinlenme odasından çıkan Efe Bey ve Ece Hanım'ın gözü enerji odasındaymış. Onlar buraya nasıl gireceklerini düşüne dursunlar. Baş robot ve arkadaşları kendi aralarında bu enerji odasına girebilecek üç arkadaşlığını feda ederek enerji odasına girme planını yapmışlar bile. Baş robot Efe Bey'e: Biz biraz sonra enerji odasının önüne geleceğiz. Siz oralarda dolaşın. Şüphelenen uzaylılar var mı? Göz kulak olun. Bir karışıklık olursa bize haber verin demiş. Söylenenleri yapan Efe Bey ve Ece Hanım dinlenme odasına girerek oradaki uzaylıları lafa tutmuşlar. Onların dışarı çıkmasına engel olmuşlar. Fakat uzaylının biri ısrarla dışarı çıkmak istiyormuş. Dışarı çıkınca da enerji odasına girmek isteyen robotları fark etmiş. Hey, siz sıradan uzaylılar ne yapmaya çalışıyorsunuz? Buraya ancak liderimiz girebilir diyerek onları uyarmış ve alarma basmış. Baş robot ve yanındaki iki robot enerji odasının kapısını açmışlar. Hemen enerjiyi kesecek olan düğmeye yönelmişler. Bu arada uzay gemisindekiler alarmı duydukları için bir anda toplanmışlar. Ece Hanım ve Efe Bey de telaşlanmış numarası yaparak olay yerine koşturmuşlar. Enerji düğmesini indiren robot, uzay gemisinde tüm uzaylıların enerji kaynağını tamamen kesivermiş. Uzaylılar anında yere yığılmışlar. Robotlar ve Ece Hanım, Efe Bey çocukların tutulduğu odalara koşmuşlar. Efe Bey, kızı Aylin'i kucaklayarak odadan dışarı fırlamış. Her robotun kucağında birer çocuk varmış. Baş robot, Ece Hanım ve Efe Bey'in gözlerini kapamasını istemiş. Ece Hanım ve Efe Bey gözlerini hemen kapamışlar. Kendilerinde evlerinde bulmuşlar.
Aylin de biraz sonra kendine gelmiş. Fakat hiçbir şey hatırlamadan annesine sarılmış. Onun okuldan geldiğini düşünüyormuş. Efe Bey de Aylin'e hiçbir şey hissettirmemiş. Aylin ve Gül'in tekrar oyuna dalmışlar. Rabiş, hoş geldin Aylin, hoş geldin deyip duruyormuş. Baş robot Ece Hanım ve Efe Bey'i tebrik etmiş. Onların cesaret ve kahramanlığı sayesinde sadece Aylin'in değil birçok çocuğun kurtulduğunu ve hatta dünyanın da büyük bir tehlikeden kurtulduğunu söyleyerek onları alkışlamış. Efe Bey ve Ece Hanım ağlamaklı gözlerle güzel çocuklarına bakıyorlarmış. Mutluluktan ağlayan bu güzel iki insan adeta diğer ailelerin de çocuklarına kavuşmalarının mutluluğunu hissediyorlarmış.